AB, BC, CD ve DA'yı çözümlediğimizde 11 parantezinde A, B, C toplamı geliyor. Bu da kaç eşit olacakmış? 198'e eşit olacak. Burada sadeleştirme yaptığımızda A artı B artı C artı D eşittir 18 oluyor. En büyük A, B, C, D'yi yazarken en büyük basamağa 9, en küçük basamağa 1 veririm. Daha sonra bir öncekine de 2 verdiğim zaman buraya 6 kalır. En küçüğünü bulurken de bunu tersten yazarız. 1, 2, 6, 9. Bunları çıkarttığımızda da 8352 oluyor. Cevap A şıkkı. En büyük rakamla en küçük rakam arasındaki fark sayısal gücü veriyor. 8 yapan 9 ve 1'i kullandığımızda, bir de 8 ve 0'ı kullandığımızda, 9 ve 1'i kullandığımızda kullanacağımız üçüncü rakam 7 farklı şekilde seçilebilir. Burada da kullanacağımız rakam 7 farklı şekilde seçilir. Burada birinci de 7 çarpı 3 tane rakam oldu. Bu 3 rakamın sıralaması 3 faktöriyel. Dolayısıyla burası 42 yapıyor. Diğerinde de yine 7 tane var. Fakat birler basamağına 0 yazamadığım için 2 farklı durum. Birini kullandık, 2 farklı durum. 1 yani çarpı 4 gelecek buradan. Bu da 28 yapacak. 42 ve 28'in toplamı da toplamları 70 yapar. Baba ile annenin yaşlar farkı MN eksi NM'dir. Çocukların yaşları toplamı da M artı N. Aradaki fark buymuş. O zaman burası 9 parantezinde M eksi N geliyor. M artı N. Buradan dağıttığımızda 9M eksi N, 9N eşittir M artı N. Yani 8M eşittir 10N. O zaman 5N eşittir 4M olacak. Demek ki N 4, M de 5 alınması gerek. O halde babanın yaşı 54. AB sayısı rakamları toplamının x katı. AB eşittir x çarpı A artı B. BA sayısı da rakamları çarpımının y katı.
Rakamları toplamını yanlış söyledim. Bunları taraf tarafa topladığımda sol taraf 11 parantezinde A artı B geliyor. Sağ taraf A artı B parantezinde X artı Y geliyor. Buradan A artı B'leri sadeleştirirsek X artı Y eşittir 11 olur. Cevap D şıkkı. X, Y, Z'yi kullanarak 6 farklı sayı yazılabilir. Bunlar X, Y, Z, X, Z, Y, daha sonra Y, X, Z, Y, Z, X ve Z, X, Y, Z, Y, X. Bunları topladığımızda her basamakta herkesten ikişer tane olduğuna göre 222 parantezinde X artı Y artı Z elde ederiz. İşte bu toplam 1554'müş. Bunları sadeleştirecek olur. 7 defa olduğunu görürüz. O zaman X artı Y artı Z eşittir 7. Ayrıca şu eşitlikte Y, X'i karşıya attığımızda 11 parantezinde X artı Y elde ediyoruz. Bu da eşittir 66 olduğuna göre sadeleştiğinde X artı Y eşittir 6 oluyor. X artı Y 6 ise o zaman Z'ye de 1 kalıyor. X, Y, Z'nin en küçük olması isteniyor. Z zaten 1. Evet, X ile Y'nin toplamı 6 olduğuna göre X'e 1 veremeyeceğime göre 2 olur, 4 olur. Yani 2441 sayısını elde ederiz. ABC sayısının birler ve yüzler basamağını yer değiştirdiğimizde CBA sayısını elde ederiz. Elde edildiği bu sayı ne oluyormuş? Yer değiştirdiğinde daha fazla oluyormuş. Yani CBA'dan neyi çıkartıyorum? ABC'yi çıkartıyorum. İşte bu fark 7XY sayısı oluyormuş. Sol tarafı çözümlediğimizde B'ler gidiyor. 99 parantezinde C eksi A elde ediyoruz. Bu da kime eşitmiş? 7XY. Yani 7 ile başlayan 3 basamaklı bir sayı. O halde C eksi A 99'u 8 ile çarpmam gerekiyor demek ki. 7 ile başlayan bir sayı elde etmek için. O halde C eksi A nedir? 8'dir. 7xy sayısı da 8 çarpı 99'dan 792 elde ederiz. O halde x 9, Y de 2'dir. X ve Y'nin toplamı 11. Bu doğru. A ve C sayılarının farkının mutlak değeri 8'dir. Doğru. ABC 3 basamaklı sayısı 10 farklı değer alır. Evet, burada C ve A'ya verdiğimiz değerler nedir? C, B, A sayısı için konuşuyorum. Buraya sıfırdan farklı demiş mi? Dememiş. Yalnız 3 basamaklı olmayacağı için buraya 9'a verebileceğim değer 9'a 1'dir. Buna ben 9'a 1 verdiğim zaman rakamları farklı dememiş. Sıfırdan da farklı dememiş. O halde B yerine 10 farklı değer verebilirim. Bütün rakamları verebilirim. O halde bu maddede doğru. Cevap E şıkkı. 4AB sayısı BA'nın 13 katı. 13 çarpı BA artı 7. 7 fazlası. Bunları çözümlediğimizde 400 artı 10A artı B. Burayı da çözümlediğimizde 10B 13 ile çarpınca 130B artı 13A artı 7. Düzenlediğimizde 400'den 7 çıkınca 393 eşittir 129B artı 3A. Bunların hepsi de 3'e bölünüyor. Burası 131 eşittir. Evet. 3'e böldüm 4. 3, 43B artı A. Evet, burada deneyerek bulabilirsiniz. Fakat şöyle de yapabilirsiniz. 131'i 43'e böldüğünüzde kaç defa var? 3 defa var. Buradan 129 gelir. Kalan 2. O halde B 3, A da 2'dir. O zaman BA sayısı da 32 olur. Cevap E şıkkı. A 3 artırılıp C 3 azaltılırsa AB sayısı AB artı 30, CD sayısı da CD eksi 30 olur. Bu da AB çarpı CD artı 150 oluyormuş. Evet, dağıtıyoruz. AB çarpı CD artı 30 tane CD eksi 30 tane AB ve 30'ların çarpımı 900 eşittir. AB çarpı CD artı 150.
Burada ABC'ler gitti. 900'ü karşıya attığımızda 30 parantezini aldığımızda elde ettiğimiz ifade şudur. 900 karşıya geçti. Ne oldu? 1050 oldu. Evet, bunları da sadeleştirdiğimizde CD eksi AB sıfırlar gitti. 105'i 3'e böldüğümüzde 35 olur. Cevap A şıkkı. Burada çözümleme yaptığımızda 111 A geliyor. Şimdilik BA'yı bir açmayalım. Eşittir 1515.096. O halde 15.096'yı 111'e bölüyorum. Bir defa 111 eksi buradan 39 geliyor. 9'u indirdim. 3 defa 333 geldi. 6 6 6 oldu. O zaman burası da nedir? Buna göre A çarpı BA sayısı 136'ymış. O halde A 136'yı bölen bir sayı olmalı. 4 oldu aşikar. 136'yı 4'e böldüğümüzde 13'te 4, 3 defa 12, 16, 16'yı 4'e bölünce 4. Yani 34 oluyor gerçekten. Bizden A'yı o zaman 4 bulduk. B'yi de 3 bulduk. Toplamları evet birbirinden farklı demiş. İki basamaklı yani 10, 11 ve 12. Bu olabilecek en küçük sonuç. Yani 33. Olabilecek en büyük sonuç 99, 98 ve 97'nin toplamıyla. Evet, bunların toplamı da 294. Bu en küçük, bu da en büyük. Evet, sayıları birer birer arttıracağımız için bu aradaki bütün sayılar olabilir. O yüzden 294 eksi 33 artı. Evet, bu işlemin sonucu da 262 oluyor.